Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün şu modelimizi daha önce yaptık. Kanalımızda mevcut. Bunun koltuk altı ve kol altı ve yaka kesimini göstereceğim İnşallah. Şöyle modelimi göstereyim. Ben zaten önce bunun yapılışını gösterdiğim gün, öbür gün de hemen ertesi gün bunun kesimini de bunu da paylaşacağım. O şekilde de bulabilirsiniz. Bundan sonra önceki hemen paylaşılmış bu ipten bu modeli bulabilirsiniz. Yapımını, başlangıcını hanımlar. Bunu da söyleyeyim size. Şöyle her zaman ben şuradan sağdan yeleğimizin sağ önünü kesimini falan gösteriyordum. Bu sefer solunu göstermek istedim. Bazen arkadaşlar kafamız karışabiliyor. 1, 2 ve de 3 tane zincir çektim. Modelimi çevirdim. İpimi doluyorum. Bir ikinciye şöyle ön lastiğimizi yapıyoruz hanımlar. Ön lastiğimizi yapıyoruz. Trabzanlarımızı. Şöyle bakın, şurada zincir çekiyoruz ya. Bunun 3 tane zincirimiz var. Şimdi 3 tane zincir çekmemiz gerekiyor. Direkt şuraya atıp da buradan buraya geçmek için. Ben burada yaka kesimine başlayacağım. Ben bunu yapmayacağım hanımlar. Zincir çekmeyeceğim. Direktmen ipimi dolayacağım. 1, 2, 3, 4.'ye tam ortaya batacağım ve trabzanımı yapacağım. Bu şekil. Yaka kesimine başladık ya. Burada şunları yapmam lazım. Şimdi bunları yapmayacağım. Zincir çekmeyeceğim. Direktmen modelimizin tepesine yaptım. 1, 2 zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle bu şekil bir V yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir. Zincirimizin içine batıp 1, 2, 3 zincir. İpimi doluyorum. 7 tane trabzanımız var. Tam ortaya batıyoruz. 1, 2, 3, 4.'ye. 3 tane atlıyoruz. 4.'ye batıp bir trabzan, 1, 2. 2 zincir çektim. İpimi doladım. Aynı yere tekrar batıp bir V yapıyorum. 1, 2, 3 zincir. Zincirimin içine atıyorum. 1, 2, 3, 4. 1, 2 zincir. Aynı yere tekrar batıyorum.
Şöyle ipimi kenara alayım, netleşsin. 1 2 3 zincir, zincirin içine atıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Tekrar 3 zincir. 1 2 3 4. trabzanımın tepesine batıp trabzan yapıp 2 zincir çekiyorum. İpimi doladım. Aynı yere tekrar batıp bir V yaptım. 1 2 3 zincir, zincirin içine 1 2 3 zincir, trabzanlarımın tepesine 1 2 3'ü atlıyoruz. Dördüncüye 2 zincir, aynı yere tekrar batıyorum hanımlar. 1 2 3 zincir, 1 2 3 zincir, 1 2 3, dördüncüye trabzan, 1 2, aynı yere tekrar batıp bir trabzan daha yapıp bir V oluşturuyoruz. Hanımlar, modelimizi şöyle şimdi koltuk altı kesimini yapacağım. Bunu size söylemek istiyorum. Şu kenarımda şöyle iki tane trabzan bırakmıştım ama kol ağzında ben şöyle trabzan bırakmak istiyorum. Onun için ne yapacağız? Şöyle yine 3 tane zincirimizi çekiyoruz. 2 3 zincirimi çektim. İpimi doladım. Şöyle şu trabzanlarımızın tepesine 1 2 3 dördüncüye yine batıyorum. Şöyle ve yandakilerine tek tek batıp trabzan yapmak istiyorum. Bu şekilde trabzanlarımı yapacağım. 3 tane zincirimiz var. 3 tane zincirin içine girip 3 tane trabzan yapacağız. Bakın bu şekil. Trabzanlarımızın tepesine batıp tek tek trabzan yapacağım hanımlar. Şimdi pardon, diğer sırada gelişte yapacağız. Şimdi modelimizin tersinde olduğumuz için bunu unuttum hanımlar, kusura bakmayın. 1 2 zincir, dönüşte bunu yapalım. Şimdi modelimizin tersindeyiz. Ters düşmesin trabzanlarımız. 1 2 3 zincir, 1 2 3 zincir. 1 2 3 dördüncüye batıyoruz. Her seferinde sağdan gelince yapıyoruz. Bu sefer soldan gidiyoruz. Soldan gidince tersine, modelimizin tersine geliyoruz. Onun için bunu koltuk altı kesimini dönüşte yapacağız. Bazen alışkanlıklar böyle hatalar yaptırabiliyor insana. 1 2 3 ipimi doladım ve iki tane trabzanım var. Onları yapıyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Modelimi çevirdim. Şimdi hanımlar trabzanlarımızı koltuk altı kesimimizi yapacağız. Bakın iki tane trabzanım zaten var burada. Burada 3 zincirim var. Bakın modelimize 3 zincirimiz var. İpimi doluyorum, içine giriyorum. 3 tane trabzan yapacağım. Burada iki tane yapalım hanımlar. Bir tane de şuna batalım. Şu sık iğnemiz var ya. Bir tane de oraya batalım. Şöyle biraz daha düzgün gelsin. Şu yuvamıza da bakalım kaç tane yapalım. Onu da göreyim. Evet, ona da iki tane yapalım hanımlar. Şu başlangıçta iki tane yapalım şu zincirlerimizin içine ki şu çok yayılmasın. İpimi doladım, trabzanımın tepesine battım. Burada bir V'miz var ya, trabzanın tepesine. İpimi doladım, içine iki tane zincirimiz var ya, iki tane yapıyoruz. İpimi doladım. Diğer trabzanın tepesine bir trabzan. İpimi doladım, bakın zincirin içine giriyorum. Burada 3 tane, 3 zincirimiz var. 3 tane trabzan yapıyoruz. Sadece şurada potluk olmasın diye, fazla olmasın diye ikişer ikişer yaptım. Şunlar 3 tane olsun. Yapalım. Ortadaki sık iğneye batıyoruz. Şu an kol altı kesimini yapıyoruz. 1 2 ve de 3. İpimi doladım. V'nin tepesine trabzanıma battım. Bir trabzan. V'nin içine, zincirin içine batıyorum. 2 trabzan. Orada 2 zincirimiz var hanımlar. Her bir zincire bir trabzan yapıyoruz. Bu şekil.
Sık iğnemizin içine de bir trabzan yaptık. Şöyle bir bakalım nasıl olacak trabzanlarımız. Şöyle 6 tane ayıracağız. 1, 2, 3, 4 veyahut da 5 tane. Şöyle bu kol altımız olacak. Şöyle yeterli olur hanımlar. Şöyle bu şekil. Veyahut da bir tane daha eksiltelim. Şöyle. Ve bir zincir çekeyim arada, iki zincir. Şöyle modelimi yapayım. Bir zincir çektim. 1, aynı yere battım, 2, 3 tane üçlü fıstık yapıyoruz. 2 seferde çekiyoruz. 1, 2 zincir, aynı yere tekrar batıyorum. 1, 2 ve de 3. Üçlü fıstık yapıyoruz. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. İpimi doluyorum, karşıya geçiyorum. 1, V'nin içine 2 ve de 3. Şöyle iki seferde kapatıyoruz. 1, 2 zincir arada çekiyorum. İpimi doluyorum. 1, 2 ve de 3. Üçlü fıstık yapıyorum. 1, 2, 3 zincir, ipimi doluyorum. Karşı V'ye geçiyorum. Bakın diğer V'nin içine geçiyorum. 1, 2, 3. Hanımlar şurada da şöyle söyleyeyim size. V'mizi yaptığımızda var ya, modelimizi kurduğumuzda onu da anlatmak istiyorum kısaca, kafanız karışmasın. Bakın trabzanlarımızı yaptık. 3 zincir çekiyoruz altını kurarken. 1, 2, 3.'ye batıyoruz. 2 bırakıyoruz, 3.'ye batıyoruz sık iğne ile. 3 zincir çekiyorum. 2 atlıyorum, 3.'ye batıp bir V yapıyoruz. Tekrar 3 zincir, yine 2 tane trabzan atlıyoruz. 3.'ye sık iğne yere batıyoruz. Trabzana batıyoruz. Yine 3 zincir ve yine V. Bu şekilde modelimiz gidiyor. Yani kurulumu da bu şekilde. Zaten videom var mevcut. Onu da izleyebilirsiniz. Bunu da yine bunu izlerken kafanız karışmasın diye söylemek istedim. 1, 2 ve de 3. Üçlü fıstığımızı yapıyoruz. Bu şekilde. Ben şimdi şuraya kadar yapıp geleyim. Beraber devam edelim. Ya, kol altımızı kestik. Şimdi sırada yakamız var.
Evet hanımlar. Şimdi geldik şöyle yaka kesimimize tekrar. 3 zincirimi çektim, ipimi doladım. V'min içine girdim. 1 2 ve de 3 tane üçlü fıstık yaptım. Bu şekilde hanımlar. Buraya 2 tane yapmam gerekirken ben buraya bir tane yapacağım hanımlar. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum ve şöyle trabzanlarımı yapacağım. Yani şöyle 3 zincir çekip de karşıya geçiyoruz ya, onu yapmayacağız ki eksilmemiz olsun. 2 fıstığı bir fıstığı indirdik. 1 2 3 zincir, modelimi çeviriyorum. 1 2 şöyle trabzanlarımı yaptım. Burada bir fıstığımız var ya. O fıstığımıza şöyle hiçbir şey yapmadan şu anda 1 2 2 tane zincir çekeyim. Şu zincirin içine şöyle sabitliyorum. Fıstığımız burada bitmiş oldu bu modelimiz. Bakın modelimizi bitirdik. 1 2 3 zincir ve V'mizi yapıyoruz. Fıstığın arasına batıp 1 2 zincir, 1 2 3 zincir, zincirimizin arasına batıyoruz sık iğne ile. 1 2 3 zincir, fıstığın arasına 1 2 aynı yere tekrar batıp bir V yapıyoruz. 1 2 3 zincir, zincirimizin arasına sık iğne ile battık. 1 2 3 zincir, 1 2 zincir, arada tekrar aynı yere batıp 1 2 3 zincir. Aynı şekilde modelimiz devam ediyor hanımlar. Bu sırayı bu şekilde tamamlıyoruz. Hızlanabilirim. Zaman kaybetmemek açısından.
Evet hanımlar. Şimdi buraya geldik. Burada koltuk altımıza devam edeceğiz. Ne yapacağım? Bir zincir yine çektim. Şuraya giriyorum. Bakın ilk trabzanımızın içine giriyorum. Burada şöyle ben şöyle yapayım hanımlar. 1 2 3 zincir çekeyim. Arada bir tane zincirimiz var ya, oraya atayım. Şu şekil ve de bir şöyle trabzanımı yapayım. İpimi doladım. Trabzanın tepesine girdim, bir zincir çektim. Trabzanlarımı yapayım. Şöyle 2, kaç tane trabzan istersek o kadarını yapalım. 5 ve de 6 tane trabzan yapmak istiyorum. Veyahut da 5 tane yapayım. Bir tane de 1 2 3 zincir çekeyim. Zincirle beraber şöyle 6 tane trabzanımız olsun hanımlar. Zincir çektim. Şöyle şunlara sık iğne ile yapıp toplamak istiyorum. Böyle kalırsa modelimiz çok yayılır. Bunu her zaman sık iğne ile veya da kaydırma tekniğiyle bunları toplamamız lazım. Trabzanlarımızı kol altında. Bunu da söylemek istiyorum. Şimdi gideceğim. Bir sıra tekrar başa gidip diğer sıramı da sık iğne ile buraya geleceğim. Ben onu yapayım, hemen geleyim. Bu şekilde tek tek batıp sık iğne ile topluyoruz. Evet hanımlar, bakın iki sıra sık iğne gittim. Nasıl toparlandı kol altımız. Bunu yıkadığımız zaman sadece trabzanlar olunca çok böyle güçsüz oluyor. Yani kötü bir görüntü oluşuyor. O oluşmaması için bunu bu şekilde yapalım. Ve şöyle şu zincirimizin içine bir iki tane trabzan sık iğne ile yukarı çıkmak istiyorum. Bu şekil hanımlar. Bunu da bu şekilde yapabiliriz. Direktmen zincirle de şöyle zincirle de yukarı çıkabiliriz. 1 2 3 zincir çekip tekrar şöyle şuraya batıp zincirimizin içine tekrardan nasıl isterseniz, hoşunuza nasıl giderse öyle yaparsınız. Ben sadece şöyle bunu anlatmak istiyorum. İsterseniz de bu şekil 1 2 3 zincir çekip yolunuza devam edersiniz bu şekil hanımlar.
Ve artık kol altı kesimimiz bitti. Bununla bir işimiz kalmadı. Sadece şu kenar trabzanlarımızı geldiğimizde yapıp gideceğiz. Burada bir işimiz kalmadı bakın. Kol altımızı yaptık. Kestik. Artık işimiz yakayla. Bir zincir çekiyorum. Şöyle buranın içine giriyorum. V'nin içine ve 7 tane trabzan yapıyorum. Modelimi devam ettiriyorum. Ben bunu şöyle yaka kısmına kadar yapayım. Ve 7 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 zincir ve karşı V'ye geçip yine 7 tane trabzan yapıyoruz. Bu şekil modelimizi devam ettiriyoruz. Şuraya kadar geleyim. Yaka kısmını beraber yapalım hanımlar. Evet hanımlar. 3 zincirimi çektim. Geldim son modelime. Yaka kısmındaki son model tabii ki. Şöyle yine 7 tane trabzanımı yapacağım. 4 5 6 ve de 7. 7 tane trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Burada 3 zincir çekmem gerekiyor. Bir zincir çekiyorum ve kenar trabzanlarımı yapıyorum hanımlar. Bakın şöyle kenar trabzanlarımı yapıyorum. 1 2 3 zincir modelimi çevirdim. Trabzanlarıma devam ediyorum. Evet hanımlar. Şimdi tekrar zincir çekmem gerekiyor. Buraya atmam lazım ya. Yapmayacağım. Zincir hiç çekmiyorum. Burada bir zincir çektim. Buradan çekmiyorum. 1 2 3 4. trabzanımın tepesine şöyle sık iğne ile battım. Battım. Sadece burada V yapmam lazım. V yapmayacağım hanımlar. Sadece bir tane trabzan yapacağım. 1 2 3 zincir şuranın içine. 1 2 3 zincir. Şöyle yapmak istiyorum bakın. Bu şekil yakamız geliyor.
Ve tekrar modelimize devam ediyoruz. 1 2 3 4. batıyoruz. 1 2 zincir, aynı yere tekrar batıp V'mi yapıyorum. 1 2 3 zincir, ara zincirlere batıyorum. 1 2 3 zincir, tepeye batıyorum, dördüncüye V yapıyorum. Ve bu şekil geliyorum. Burada da zaten trabzanlarımı yapıp döneceğim. Dönüşte beraber yine yaka kesimine devam edelim. Burada yapalım hanımlar. Hanımlar ben şöyle şunu söküp bir V yapmak istiyorum. Bunu tek trabzanla yaptım ya. Onu vazgeçtim. Şöyle bu ipi sökmek biraz zor oluyor. Şöyle tek trabzan yaptık yaka kısmımızda. Onu V yapalım hanımlar. Tekrar bir V'mizi yapalım oraya. 1 2 zincir, aynı yere tekrar batıyorum bakın. Bunu tek trabzanla yapmak istedim. Çok içime sinmedi. 1 2 ve de 3 ve bu şekil V'lerime devam edeyim. Bu sıramı tamamlayıp gidip döneyim. Gelin buraya beraber yapalım. Evet hanımlar, şöyle fıstıklarımı yaptım. Geldim şimdi yaka bölümüne tekrar. Şöyle ipimi doluyorum. V'min içine 3 tane zincirimi çektim. V'nin içine giriyorum. 1 2 ve 3 tane üçlü fıstık yapıyorum. İki seferde kapatıyorum. Bu şekil. Şöyle ikinciyi yapmayacağım hanımlar. Bakın burada da yapmadım. Burada da ikinci yapmayacağım. Hiç zincir çekmeden kenar trabzanlarımı yapıyorum. 1 2 3 zincir, modelimi çevirdim.
Kenar trabzanlarımı örüyorum. Ve yaka kesimimi böyle son sıra yapayım, göstereyim size. Bakın tek fıstığım kaldı hanımlar. Şimdi şöyle 1 2 2 zincir çekip şu zincirin arasına atmak istiyorum. 3 tane zincirimizi çekelim tekrardan hanımlar. 3 tane olsun, gelmesin. Şöyle 1 2 3 zincir ve fıstıklarımızın içine girip şöyle 1 2 V'mizi yapıyoruz tekrardan. Bakın bu şekil. Ben yaka kesimimi şöyle bu şekil burada bitirmek istiyorum. Siz koltuğunuz mesela ya omuzunuza göre ne kadar kesmek isterseniz genişliğini falan siz ayarlarsınız. Omuz genişliği ne kadar istiyorsanız genişse daha da devam ettirirsiniz siz. Bakın yani kesim bu şekil, bu şekil kesiyoruz. Ve ben burada bunu bitirmek istiyorum artık. Siz istediğiniz kadar genişlikte uzun bırakırsınız. Ve artık yani tekniği bu. Bu şekilde yedire yedire geliyoruz. Kese kese. Umarım anlatabilmişim. Faydalı bir video olmuştur sizin için. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bunun linkini de diğer yapılışı model kurumu yapılışı linkini de açıklama kısmına bırakacağım hanımlar. Oradan da onu tıklayıp da izleyebilirsiniz. Linki tıklarsanız zaten orada da yazıyorum modelin anlatım videosu. Onu tıklarsanız zaten direktmen modele gidersiniz. Kurulumunu da oradan izleyebilirsiniz. Buraya kadar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.